Ev yanıyor. İtfaiye var. Ev yanıyor. İtfaiyeler orada. İyice alevlenmeye başladı. Ev yanıyor. İtfaiyeler de orada. İyice alevlenmeye başladı. Su sıkıyorlar, görebilirsiniz şuradan. Ama yetişmiyor suları. Ha yok, çatıyı ıslatıyorlar yayılmaması için. İyice alevlenmeye başladı. Yarın bir gidip evin haline bakacağım. Veya bugün. Bir de ev boş nasıl yandı ki? Ben de anlamadım. Yanmaya devam ediyor. Bu sefer de iyice arttı dumanları. Bakın. Yanmaya başladı. Yangın iyice arttı. Tekrar hatırlatayım, 3 tane itfaiye geldi. Bir tanesi merdiven uzattı ama yanmaktan korktu. Tekrar merdiveni aşağı indirdiler. Şimdi de hortumlar da yetişmiyor. Sadece çatıyı ıslatıp engellemeye çalışacaklar. Ama o da bence bir fayda sağlamayacak. Arkadaşlar itfaiye geldi. Suyu sıkıyor şu anda. Dumanlara baksanıza. Evet, söndü tamamen. Hala itfaiye sesleri geliyor. Çatıya çıktı bir kişi.
İtfaiye sesleri yaklaşmaya başladı. Ha, geldi. İtfaiye geldi bu arada. Şuraya. Geliyor hatta. Birkaç tane itfaiye yine geldi. Söndü artık. Bakın yine bir tane itfaiye de orada. Söndü. Geçmiş olsun. Şu anda içeriye su veriyorlar. İçeriği söndürüyorlar herhalde. Söndü. Aşağıda itfaiye hala bekliyor. Kesin o sokak itfaiye arabası dolu. Çatıyı kaldırıyorlar galiba. Evet. Herkes geliyor oraya. Bu arada ben evdeyim. Evet, kazmayla şu anda çatıyı kaldırıyorlar.